Telif nedir Yusuf Bey?
Telif nedir? Bir haktır telif.
Bir hak arayışı.
Bir başkasını o kadar biliyorum.
<laughs> Çok da bilmiyor musun abi?
Bitti. Videomuz bu kadardı.
Abi sen ilgilen.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi bilgilendirici bir şey oldu, paylaşım oldu.
<laughs>
<laughs> Gerçekten ben de bir aydınlandım. Bu konu hakkında çok uzun süredir hani diyordum biri çıksa anlatsa.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Gerçekten.
Çünkü bu internet konusundaki bazen problemlerimize hani <laughs>
Ben aydınlandım.
çünkü bilgisizlik
Ben şahsen.
Ya
buna sebebiyet veriyor. İşte ondan sonra sıkıntı yaşıyoruz.
Tabii. Ülkemizin en büyük problemi cehalet.
ama
Cehalet yani belli ki.
Yani cehaletimizi giderdi.
bunu gençlerimizin de
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
bilmesini istiyorum.
Nesilden nesile aktarılacak.
Evet. Gençlerimize iletilmesi lazım ya işte.
Telif bir haktır arkadaşlar.
Telif bir haktır arkadaşlar, bunu unutmayın.
Evet.
<laughs> Neyse, kısaca konumuza girmek gerekirse işte bizim bir telif problemimiz oldu. Ya problemimiz çok olmadı. Çok da umurumuzda değil aslında da. Sadece biz o haksızlığa takıldık.
Evet.
Doğru mu?
Tabii canım. Yani.
Çünkü biz öyle bir video çekiyoruz. Bunun için saatlerce emeğimiz oluyor. Hani sadece bu videoyu çekmek için değil, sonra bu videonun montajı için saatlerce emek oluyor. Ondan sonra hani montajdan sonra hani bunun birleştirilmesi, yüklenmesi hepsi saatler süren aşamalar. Ki hani bunu yaptığımızda da hani kendi çapımızda reklamımızı da yapmaya çalışıyoruz. Hani her şey için uğraşıyoruz. Ondan sonra hop bir bildirim geliyor. Nedir? Biz işte telif uyarısı yapıyoruz size. Niye? Şurada şarkı çalıyor. Şimdi bu gerçekten yani çok enteresan.
Yani çaldığı yerde abi ya.
Yani gayri ihtiyari şimdi arabada beklerken müzik açmışız veya yolda giderken müzik açmışız. Ondan sonra da bu videoda olunca vay efendim biz size bir telif yapalım, telif vuralım. Bu çok bana inanılmaz derecede komik ve rahatsız edici geldi. Çünkü biraz hani faşizan bir tavır bu. Yani çok aşırı derecede.
Kesin.
Çünkü yani ben radyo ile giderken şey yapamayacak mıyım? Müzik açamayacak mıyım yani? Açarım ki radyo zaten halka açık bir yayın. O zaman sen burada şarkını yayınlıyorsan birinin o anda video çekmesinde gayet şey yapacaksın, hesabına katacaksın yani. Hesabına katmıyorsan o senin problemin, benim problemim değil. O zaman radyoda müziğin çalmayacak. <laughs> Ben video çekerken yandan geçen arabadan bas bas senin müziğin çalsa mesela ne yapacağım ben, videoyu mu sileyim? Yani çok aşırı mantıksız. Ayrıca bu işte müzik programları var biliyorsunuz. Biz bunlara para veriyoruz. Para karşılığında müzik dinleme hakkı satın alıyoruz. Bunu da özellikle böyle uzun yollarda müzik dinlemek için yapıyoruz. Bu kişiler de bizim verdiğimiz paradan dinlenme başına para alıyorlar. Belli bir ücret. Bunu alırken her şey güzel. Ben video çekerken tamam şimdi senin şöyle bir hakka sahibiz demiyorum. Hani senin şarkını videoda kullanabilme, klip çekebilme hakkına sahibiz demiyorum ama normal hayatımda ben bu şarkıyı dinleyebilme hakkına sahibim. Normal hayatımda da Ne yapıyorsam vlog'a kaydediyorum zaten. O zaman ben bunu da kaydedeceğim. Zaten çok mantıklı bir şey.
Ya bu videonun bir kere olayı buydu ki.
Evet.
Videonun vlog ya.
Yani biz o an ne yapıyorsak onu çektik. Yani aa bak şu da olsun, şunu da koyalım. Herhangi bir düşünce, işte ne bileyim herhangi bir planımız yoktu. Yani normal işleyişimiz nasıldıysa öyleydi. Ki bunu da belirttik yani normal itirazımızda da yazdık.
Yani
Ya bir de aynı şeyi YouTube'da bedava izleyebiliyorsun zaten.
<laughs> Evet
<laughs> Sen
evet yani
yani.
kendin yayınlıyorsun.
aşırı saçma yani. Hayır bir de şimdi şöyle bir şey var. Mesela biz itiraz ederken YouTube bize bazı sorular soruyor. Açıklamalar şu nedir bu nedir gibisinden. Hani ne kullandınız, ne kadar kullandınız, siz ne düşünüyorsunuz falan. Orada şöyle bir şey soruyor. Hani yayıncı şirketin sizin bu yani hak sahibinin sizin bu videonuzdaki yani şarkı kullanımdan dolayı maddi zarar sağladığını düşünüyor musunuz diyor. Yani bu imkanı mümkünat olmayan komik, saçma bir söylem yani gerçekten sadece saçma bir söylem.
Komik ya.
Ve şimdi ben YouTube'a çok bir şey demiyorum. YouTube'un burada otomatik bir şey çünkü bilgisayar oradan tespit ettiğinde direkt hak sahibine bildirim atıyor, bize de uyarı yapıyor. Eğer ki biz bu uyarıya rağmen videoyu kırpmazsak, şu olmazsa bu olmazsa ihtar veriyor. Tabii 3 ihtarda da hesabımızın kapanma olasılığı bile oluyor. Şimdi asıl problem şurada başlıyor. Biz burada böyle bir durum söz konusu değildir diye buna itirazda bulunduğumuzda bu şarkıların hak sahibi, YouTube'daki hani haklarının sahibi olan şirket hiç bunu okumadan direkt reddetti. Yani işte bu gerçekten büyük bir rezillik. Zaten biz Türkçe yazıyoruz. Mesela biz Türkçe yazdık şikayetimizi, daha doğrusu itirazımızı. YouTube bize İngilizce dönüyor. Biz buradan şunu anlıyoruz. Biz sizin itiraz dilekçenizi hiç okumadık zaten. Hak sahibi belki okumuştur diye görüyoruz. Hak sahibi zaten hiç oralı değil. O direkt sadece hani reddet. Yani ne oldu, hak, adalet falan böyle şeyler, değerler zaten önemli değil. Şey değil yani mümkün değil bunu açıp okumaları falan. Sanki çok önemli bir şeymiş gibi. Açın okuyun yani ne olur. Aç oku neymiş ne değilmiş bak. Belki aç videoyu izle. Yani benim zaten müzikten para kazanmadığım aşikar. Hani bizim kanal zaten para kazanan bir kanal değil de. Hani diyelim ki kazanan bir kanal, vlog yapmışım.
Diyelim ki kazanıyor.
Yani amacım burada benim şey gütme, amacım hani burada şarkıyı koyayım da buradan para kazanayım amacı gütmek olsa tamam. Yani ben arkadaşımı beklerken arkadan radyo açmışım. Buna sen telif diyecek kadar düştüysen zaten çok farklı bir tartışma konusu var burada. Biz de bunları eleştirelim dedik.
Evet.
Tekrardan söylüyorum. Şimdi bu belki farklı noktalara gelecektir ama bu şekilde bir telif anlayışı bence tamamıyla haksızlık, adaletsizlik ve biz hani kimseye sesimizi dahi duyuramıyorsak bu da çok büyük bir problem.
Kesinlikle.
Yani biz burada derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ne dinleyen var, ne irdeleyen var, ne de bunların belki bir derdi vardır diyen var.
Çok saçma bir şey. Buradan da tekrardan YouTube'a da seslenmek istiyorum. Radyo dinlemek insani bir şeydir.
Yaparsın.
Radyo dinlenmesini engelleyemezsiniz. Bu bir. İnsan bunu yaparken normal bir şekilde yaptığı video çekme eylemini de yapabilir. Ve şu çok önemli. Ben bir şarkının üstünde konuşuyorsam, şarkı arkadan çalarken bir şey anlatıyorsam ama gerekli ama gereksiz ama sohbet ama muhabbet, asıl konu odur. Alttan çalan şarkı acaba ekonomik bir getiri getirsin diye, gelir getirsin diye koyulmuş mu gibi bir anlayış olamaz. <laughs> Ben orada o zaman konuşmam yani. Madem şarkı çalacak, yani şöyle bir mantık var mı? Biri mesela bu şarkıyı dinlemek için bizim videomuzu açar mı?
Yok işte. Mesele o zaten.
Yok işte, bitti yani. <laughs> O şarkı orada sadece enstantane. Hatta ve hatta bizim videomuzu izlerken o şarkıyı dinleyen insan, aa bu ne güzel şarkıymış deyip internette aratıp orijinaline bakabilir.
Ya bırak maddi zararı.
Biz onlara maddi yarar sağlayabiliriz. Aynen öyle. Ama böyle bir durumda bize haksızlık yapılıyor. Bizim videomuz böyle kes, 3 dakika kes gibi böyle ki hatta biz YouTube'un içerisinde böyle güzel bir kırpma yapalım dedik ama YouTube'un maalesef teknolojisi biraz geri kalmış.
Şaka gibi ya.
Evet.
Ve yani videoyu kırpamadık. O videoyu hani kendimizin kırpma programlarını uygulamamız için de tamamen videoyu yani yeniden oluşturmamız ve birkaç saat başka programlar içerisinde uğraşmamız ve tekrardan yine birkaç saat içerisinde upload yani yükleme yapmamız gerekiyor tekrardan YouTube'a. Bu yüzden de yapamadık. Videoyu kırpıp bu sefer kırpık bir hale getirmek durumunda kaldık. Bunun da tamamıyla sorumlusu YouTube'dur. Ve yine tamamıyla sorumlusu bizim itirazımızı okumadan reddeden hak sahibi şirketlerdir.
Kesinlikle.
Buradan da o şirketleri tenzih ediyorum. Tamam mı? Sözüm size falan.
Tenzih.
<laughs>
Tenzih yanlış kelime oldu ya. Tenzih.
Evet, yanlış oldu.
<laughs>
Farklı şeyler söylemek istiyorum. Onları söylemediğimden tabii.
Tebrik değil, tebrik.
Tebrik.
Tebriktir o.
<laughs> Ben şimdi son yayınladığımız video hakkında biraz teknik şeylerinden bahsedeceğim. Son yayınladığımız videoda 3 ayrı yerde ayrı şarkıdan telif yedik. Birincisi Yusuf'un evine tekrar dönüp tekrardan arabaya kadar yürüdüğü ve bizim Sefaköy'den çıktığımız zamana kadar olan ki şarkı. Yani adını bile bilmiyorum. Ben hayatımda ilk defa dinlemiş olabilirim.
Ben de ilk defa dinledim ya. Olmaz olsun şarkıları vallahi yani.
Radyodan çalıyordu zaten. Diğeri başka bir türküydü. Güzel bir türküydü. Yani en fazla telifini kabul edebileceğim oydu. Çünkü belli bir kısmından sonrasını ses çok patlıyor diye orijinaliyle değiştirmiştim.
Evet.
Ona hadi anlayışla karşıladık. Zaten orası da boş bir kısım olduğu için direkt kestik onu YouTube üzerinden. O bizi çok üzmedi. Hemen akabindeki şarkı benim yine ilk kez duyduğum bir şarkı. Ya çok alakasız. Orada Oğuzhan Middle Earth'ten falan bahsediyor.
Monolog yapıyor.
Sonra
Orta Dünya, bilmeyen takipçilerimiz için orada bir Orta Dünya mizahseni oluşturduk.
özür dilerim. Evet. Yani Yüzüklerin Efendisi'ne dair.
Eğlence amaçlı. Yüzüklerin Efendisi.
Ve Oğuzhan'ın evinin önüne gelene kadar ki olan bir süreç. Yani yaklaşık kaç? 3 dakika mı?
3 dakika.
3 dakikayı kes diyor bize.
Evet, parçala demiyor, kes diyor yani.
Şimdi ya videoyu silelim. <laughs> Yani madem öyle.
<laughs> Yani gerçekten.
İşin kötüsü şu ara yerlerde biz gerçekten sadece şarkının çaldığı, örnek veriyorum 5 saniyelik bir kısım var. Orayı kesmek istiyoruz. Mesela YouTube üzerinden yapmak istiyoruz bunu. Çünkü Oğuzhan'ın dediği gibi diğer türlü diğer programdan yap. Onu tekrar render al, tekrar yükle. Yani saatler alıyor. Hem büyük bir vakit kaybı hem bu zamana kadar olan izlemeler, saatler bunlar da kaybolmuş oluyor üstüne. Onu kırpalım istiyoruz. O 5 saniyeleri, 10 saniyeleri ona da izin vermiyor. Komple 3 dakikayı sileceksin diyor. Yani böyle bir anlayış yok bir kere.
İlkel bir anlayış.
Bunu da geçtik. Yani teknik olarak böyle bir kısmı vardı. Bu kısımlar videoda muhtemelen silinecek yine. Ortadaki söylediğim türküyü sildik. Diğer iki kısmı da silme ihtimalimiz var. İşleyiş de şöyle oluyor. Oğuzhan'ın da yine söylediği gibi. Önce YouTube sizin, yani siz videoyu yüklediniz ki çok kısa bir sürede oldu mesela bizimki. Belli bir süre içinde YouTube sizin videonuzda çalan müzikleri tespit ediyor otomatik olarak. Şirkete, telif hakkına sahip şirkete bildirim gönderiyor. Bize de uyarı gönderiyor. Böyle böyle bir şey olabilir diye. Yani telif hakkı isteyebilir diye. Biz de YouTube'un aracılığıyla telif hakkına sahip olan kuruluşa itiraz yazdık. Direkt kabul de edebilirdik. Hani tamam silelim diye ama yani bir kere öyle bir niyetimiz yoktu. Telif gerektirecek bir niyetimiz yoktu.
Biz şarkı şeyi değiliz, şarkı kanalı değiliz.
Aynen yani hiç.
Şarkıdan para da kazanmıyoruz, kimsenin parasını çalmıyoruz yani.
Abi böyle viral olmuş videolar var ya, böyle müzik eşliğinde oynayan dayılar falan.
Ya mesela bak öyle de olsa ya o bile bak orada bile ne yapıyorsun?
<laughs> Ya o kadar masum aslında, çok normal bir şey yani aslında.
Mesela dayıları koyuyorsun, üstüne müziği koyuyorsun. Biz öyle de yapmadık.
Evet.
Ya bizim oradaki amacımız konuşmak abi.
Konuşuyoruz yani.
Konuşuyoruz. Arkada radyoda müzik çalmasının tek sebebi bizim yolculuk yapıyor olmamız ya. Yani mesela ikinci videomuz da gelecek. Hiç arka planda müzik duymayacaksınız. Niye olsun ki? Baktığında. Arabada giderken olur. Evdeyken ha yine açabiliriz.
Yani biz videoda ihtiyacımız olduğu için müzik açmadık.
O başka. Ve tabii canım.
Tamamıyla yolculukta zevk aldığımız için müzik açıyoruz. Yani burada atlanılan bir nokta var yani.
Doğal olan bu diyelim.
Tabii dediğim gibi YouTube'un bunu anlaması imkansız yani. YouTube senin ne yaptığını da çok bilmiyor. Daha çok hani direkt bilgisayar, makine yakaladığı için orada öyle bir bölüm bunu direkt bildiriyor. Ama biz bunun itirazını güzel bir şekilde yazmamıza rağmen yayıncı şirket bunu hiç, hani hak sahibi şirket hiç bunu oturup aa acaba işte bu çocuklar ne yapmış bakalım falan gibi bir mantığa girmiyor.
Reddet.
Direkt işte itirazı reddeder. Çat.
Yani okudular veya okumadılar bu arada. Belki de okumuşlardır. Okudularsa daha kötü zaten.
Okudularsa yazıklar olsun, okumadılarsa yine yazıklar olsun.
Yani ben şunu görmüş oldum.
Yazıklar olsun.
Cidden yani bu modern mafyalık ya. Başka bir şey değil. Çünkü bu arada o telif atan, bize telif atan kuruluş hepinizin YouTube'da herhangi bir müzik açarken gördüğünüz bir isim.
Tabii tabii.
Yani örnek veriyorum işte Murat Boz bir müzik yapmış, şarkı yapmış. Onun başında ismi yazan, büyük harflerle ismi yazan bir kuruluş kendisi. Ben ilk yani hiç bu zamana kadar böyle bir bakış açım oluşmamıştı. Bu kuruluşa ya da buna benzer kuruluşlara dair. Bu kuruluş bildiğin mafya gibi bütün herhalde Türk müzik sektörüne çökmüş. Benim anladığım bu. Çünkü aynı kuruluş şimdi o türküyle başta ki radyoda çalan şarkının ben alakasını kuramadım mesela.
Herhalde haklarını satın almıştır diye düşünüyorum. Biri böyle pop şarkı, hani yeni çıkmış dandik bir şarkı. Öbürküsü de bir güzel türkümüz. Ama bu iki şarkıyı hani nasıl birlikte aynı şirkete almışlar?
İki ay
O da biraz mantıksız geldi bana ama almışlar yani.
yani böyle bunu görmüş oldum. Bir de bir YouTube kanalı vardı Yorekok diye.
Evet.
Yusuf da iyi bilir. Sen de görmüşsündür abi.
Telif.
O da o bu konudan çok muzdaripti.
<laughs>
Sürekli telif yiyordu bu tarz saçma sapan şeylerden. O söylediğinde de ben hani vay be görüyor musun bak neler yapıyorlar diyordum ama yaşayınca insan daha bir hissediyor. Ulan hakikaten böyle bir modern mafya oluşturulmuş diye. Hakikaten her sektöre giriyor bu tarz
Evet.
Evet.
yapılar, kuruluşlar, insanlar.
Ama ben bu şeyi zaten çok ya aşırı derecede yanlış buldum. Yani YouTube'un telif işleme mantığı ve mekaniği tamamıyla paslanmış ve biraz sert konuşuyorum ama rezil bir halde. Çünkü yani bu rüsvalıktır. Şimdi ben sana diyorum ki burada diyorum telifi gerektiren bir durum yok diyorum. Sen bu şikayeti, yani benim bu itirazımı kendin incelemiyorsun. Hak sahibine soruyorsun. Hak sahibi bana da şöyle yazıyor. Diyor ki ben bunu hak sahibine gider sorarım. Eğer hak sahibi derse ki bu itirazı geçersiz, ben yine de hakkımı talep ediyorum derse diyor. Sana diyor bak şimdi uyarı yaptım, ihtar yaparım. Yani diyor ki itiraz etme. Onlardan sil. Şimdi bu inanılmaz bir şey. Yani bu hani şirket ayrı bir mafya tavrında, YouTube bambaşka bir mafya tavrında. Ama YouTube kendisi de tek video paylaşım sitesi değil. Ve yani kurallar alır.
Tehdit ediyorsun.
Tabii yani <laughs> ayağını denk alsın abi.
YouTube ayağına denk kalsın.
Böyle olacak iş değil yani. Ayrılık getirir. Onu söyleyeyim. <laughs> Ama öyle yani. Gerçekten uğraşmaya gerek yok. Daha relax demeyeyim de daha böyle hani rahat şeyler var. Başka platformlar var.
Platformlar.
Onlara geçiş yapabiliriz yani böyle olursa. Çünkü biz burada güzel bir işler yapmak istiyoruz. Hani çok böyle aman aman çok büyük YouTuber'ız falan diye değil ama bizim de belli başlı amaçlarımız var. Kendi hem hani eğleniyoruz hem sevdiklerimize, yakınlarımıza söylemek istediğimiz şeyleri söyleyebilelim, bir ortam oluşturalım. Böyle farklı bir bilinç ortaya koyabilelim, bazı şeylere yorum getirebilelim amacı altındayız. Bunun için de YouTube'u kullanıyoruz ama yani bu kadar komik şarkılarla, teliflerle, bilmem nelerle dediğim gibi benim itirazımı sen incelemiyorsun da hak sahibi ne yapıyor ben size söyleyeyim. Burası Türkiye zaten. Hak sahibi bakıyor, al şu telife itiraz gelmiş. Reddet. Okuduğunu bile inanmıyorum yani, kesinlikle inanmıyorum. Hani belki açması gerekiyordu ise açıyordur. Ama okumadan reddete basıyordur yani. Kesinlikle böyle. Bundan eminim çünkü o mantıken okuyan bir insanın bizim itirazımızı kabul etmemesi beklenen bir şey değil. Çünkü mantıksız yani. Biz burada farklı şeylerin peşindeyiz. Arada hani daha güzel bir hani amaçlı videolarımız var. Bunları yaparken işte arada böyle eğlence amaçlı, herkesin yüzü gülsün. İşte bu koronavirüs mevzusu salgını sebebiyle karantinada olduğumuz hani dönemlerde şu anda hani hep beraber ulus olarak böyle biraz yüzümüzü güldürebilecek videolar paylaşalım falan amacındayız. <laughs> Karşımıza gelen şey yok şu şarkıdan telif yesem mi? Şuradan telif atsak mı size? Gibi yani saçma sapan böyle insanın şevkini kıran. Biz burada hani uğraşmaya çalışıyoruz işte bir şey yapalım, video tam bozulmadan keselim falan. Karşılaştığımız şeyler gerçekten üzücü.
Hı.
Aksadı bir de yani.
Aksadı yani biz şu an mesela ikinci, üçüncü videoyu paylaşacaktık belki.
İşlerimiz aksadı yani.
Ama dün mesela benim moralim tamamen çöktü yani orada yok telif muhabbetleri falan çıkınca. Yani
Uğraştırdı.
Tadımız kaçtı.
tadımız kaçtı. Al şarkın senin olsun gerçekten yani.
Ya şarkı da şarkı olsa. Hadi Türkiye bir şey demiyorum da.
Türkiye ben de bir şey demiyorum da diğeri gerçekten boş bir şarkı.
Diğerleri yani anlamsız ya.
O şarkıyı çalan radyo istasyonunda buradan kınıyorum.
<laughs> Niye çalıyorsunuz ya?
Ya o şarkı çalınır mı? Yani tekrardan söylüyorum.
Allah Allah.
Keşke o açmasaydık. Zaten asıl problem oradan başlıyor. İşte bizim açtığımız radyo kanalı yanlış. Buradan isim vermeyeceğim ama hangi kanalı açmamız gerektiğini bence şu an herkes anladı.
Karadeniz türküleri içeren.
<laughs> Karadeniz Türkiye'nin içen kanalı açsaydık böyle olmayacaktı.
Abi bence YouTube bize bir ayar verdi. Hani YouTube'a hoş geldiniz. Patronun kim olduğunu öğrenin <laughs> falan tarzı böyle. Çünkü mesela YouTube'a giriyorsun, full filmler var. İşte bir radyo yayının böyle bütün bölümü lök diye konulmuş mesela bunlar var.
Evet.
İşte bir klibi şey bir albümün tamamı var falan.
Evet. Doğru.
Evet.
Yani bizim kötü Türkiye niye telif atıyorsun <laughs> arkadaşım yani? Bizim suçumuz neydi yani?
Yani ben gerçekten bunu mesela bugün düşündüm. Mesela bugün biz biraz eğlenelim de YouTube'da takılalım tarzında şöyle bir baktık.
Filmleri izliyoruz. İşte şu filmin şu sahnesi, bu filmin bu sahnesi. Hepsi paylaşılmış. Hiçbiri de şey değil yani. Bu filmin yayıncı şirketinin değil. Öyle yüzlerce kişi paylaşmış. Küçük küçük kesmiş. Kimisi 3 dakika, kimisi 4 dakika, kimisi 5 dakika direkt filmi kesip paylaşmış. Sonuçta bu kişiler YouTube'dan da izlenme karşılığında para kazanıyor. Bakın ne kadar enteresan. Biz burada kendimiz bir şey üretiyoruz. Biz de kendimiz bir şey üretmeyip işte çok izlenilen Yüzüklerin Efendisi gibi, Harry Potter gibi böyle seri filmlerden kesit görüntüleri en güzel şekilde, kaliteli bir şekilde video koyup oradan da izleyici kasabiliriz. İzlenme kasabiliriz. Para kazanmaya çalışabiliriz. Ama bizim amacımız burada para kazanmak değil. Para kazanmak olsa öncelikli amacımız sabahtan akşama kadar yapıştır Yüzüklerin Efendisi, yapıştır Harry Potter. Bunlar bütün dünyada izleniyor. Ya koy altına altyazı 10 tane dil ki çoğunlukla videolarımızı çevirmesini yapıp altyazı da koyuyoruz. Yani biz İngilizce koyuyoruz ama buna Rusça'da, Almanca'da koyabilecek arkadaşlarımız var yani.
Arapça.
Arapçasına kadar, İtalyancasına kadar. Ama bunları yapmıyoruz. İşte çünkü biz para peşinde koşmuyoruz ama para peşinde koşan bazı yayıncı şirketlerle aramız bozuk. Bunu söylemek istiyorum.
Gelip özür dileyecek.
<laughs> Buraya gelecekler.
Yani bir de Korontina serimizin 5.
<laughs>
bölümünü de çekecektik. Onu da aksattı. Yani kaldık yani dün tümüyle işimiz bu oldu.
Dün şeyi düşünüyoruz ya, nereden keselim? Ne yapalım?
Aynen yani itirazı yazdık.
Kessek mi? Kessek nasıl olur?
İtiraz yazmamız uzun sürdü. İşte hakikaten kesme meselesi uğraştık. YouTube'da kesmeye uğraştık. Olmadı. Onu yapsak mı, bunu yapsak mı bir toplantı konuşma halindeyiz sürekli, sürekli orada vakit gidiyor. Şimdi de mevzu bahis videoyu da çekmek için Oğuzhan'ın araştırması var ki normal sizin benim yapacağım gibi araştırma da yapmıyor adam. Hani ben nasıl araştırıyorum? Açıyorum bir tane işte profesör ne yazmış ona bakıyorum. Oğuzhan ona da bakıyor ama yani bizim bakınca anlamayacağımız şeylere de bakıyor. Şimdi adamın vakti bununla geçiyor normalde.
Burada şeyi yükseltiyoruz, beklentiyi. <laughs> Beklenti gittikçe o
Bekleyin o videoyu. <laughs> Bekleyin. Çok
Neler var?
geliyor.
Bir görseniz.
<laughs>
acayip bir video geliyor.
Koronavirüs gerçekleri. <laughs>
<laughs> Yani buna vakit ayırmamız gerekiyor. Ayıramadık. Bu arada şunun da duyurusunu yapalım. İlgilenenler olabilir belki. Bir oyun kanalı açıyoruz.
Evet.
Onların çekimini yapıyoruz. Ve buradaki vaktimizin çoğunluğunu onunla geçirdik. Hani burada buluşma amacımızın en büyük nedeni aslında. En büyük amacımız burada. Bu oyun videolarını çekebilmekti. Mesela bunları yapmamızı da engelledi baktığınızda.
Evet.
Hani ufak bir konu gibi görünüyor ama biz burada bir şey yapmaya çalışırken bu tarz saçma sapan şeylerin gelmesi hem moral bozuyor hem bizim yapacağımız şeyleri de engelliyor. Bununla alakalı da içimizdekileri birilerine dökebilmek istedik. Siz izleyicilerimizden de daha iyi bir platform olamazdı bunun için.
O yüzden bu videoyu çektik yani.
Zaten aşağı yukarı YouTube kanalını hani açmamızın falan sebebi de bu yani.
Tabii.
Örnek veriyorum işte İdlib'de bir olay oluyor. Bizim buna bir yorumumuz var. Bunu işte bu videodan iletmek istiyoruz. Veya işte daha önceki videolarımız da böyle.
Evet.
İşte hani farklı mevzular üzerindeki yapılan işler hakkında fikrimiz var. Bu fikrimizi ortaya koyuyoruz yani.
Ya da Yusuf şebeklikler, şaklabanlıklar yapıyor.
<laughs>
Onu göstermek istiyoruz.
Benim öyle bir misyonum yok.
Misyonum bu. <laughs>
Vlogların starı Yusuf. İlk vlogumuzda ormanın derinliklerine bizi götüren adam gibi adam. İkinci videomuzda da yine başı çeken Sefaköy delikanlısı Yusuf'u gördük. Ve onun sahnelerini silmemizi istiyorlar şimdi. Yani olacak iş değil gerçekten.
Evet, üzücü yani. Üzücü.
Ama ikinci videoyu bekleyin. Yani orada Yusuf'un daha da yıldızlaşacağını düşünüyoruz.
Oraya doğru gidiyor.
<laughs> Evet yani şaka maka bu tarz amaçlarla hani biz kendimizi
<laughs>
Kafamıza göre yani.
aynen yani nasıl biz eğleniyorsak, ne yaşıyorsak, neyi seviyorsak onu yayınlıyoruz. Herhangi bir kaygımız yok.
Buradan da küçük bir duyuru yapmak isteyeceğim. Hala bizi izleyen koca yürekli takipçilerimiz varsa onlar için bir şey <laughs> söylemek isteyeceğim.
13 kişi falan.
Yani böyle videolarımızda özellikle 30 saniyenin altında izlerseniz videoyu o görüntüleme sayılmıyor. Bu bir, bu çok önemli. İki, bizi beğenmeniz ve bize yorum yapmanız bizim başka kişiler herhangi bir şey araştırdığında, mesela bizim video ismimizde benzer bir şey araştırdığında veya bizim kanalımızda bizim daha ön sıralarda önerilen videolara gelmemizi sağlıyor. O yüzden beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok değerli ve önemli. Ayrıca işte sonuçta tabii öncelikli amacımız değil ama bu işten de bir gelir elde etme amacımız var. Gelir elde edebilmek amacı için de belli bir saat barajı, bununla ilgili bir videomuz olacak. Hani ne yapılması lazım, nasıl yapılması lazım. Belli bir saat barajı ve abone barajı var. Bu yüzden bizi izleyen, beğenen ya da desteklemek isteyen sevdiklerimiz, tanıdıklarımız varsa bize abone olarak öncelikle bize çok katkı sağlayabilirler.
Yardım
Ayrıca sonrasında da videolarımızın izlenme süresi bizim için çok önemli. Yani mesela bir video 3 dakika izlenmesiyle 5 dakika izlenmesi de 15 dakika izlenmesi bizim için çok çok büyük fark oluşturuyor. Belli bir saat barajı var dediğim gibi. Yani sadece 4 kişi 15 dakikalık bir videoyu full izlediğinde zaten 1 saati yakalamış oluyoruz. Ve genellikle ortalama olarak da böyle uzun 10-15 dakikalık videolar atıyoruz aslında. O yüzden böyle videolarımızı izleyebilirseniz ve yani isterseniz beğen ve yorum da yapıp beğenme ve yorum da yapabilirsiniz.
Seviniriz.
Abone olabilirsiniz. Çok makbule geçer.
Evet diyelim ve yavaşça videoyu kapatalım.
<laughs> Burada bitirelim, evet.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Yusuf'a ayrıyetten teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Misyonunu yerine getirdi.
Takipte kalın.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>
Görüşmek üzere.